Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Bu dersimizde obje modu ve edit modu arasındaki temel farklardan, edit modun ne işe yaradığından ve objeler üzerinde yapabileceğimiz bazı değişikliklerden bahsedeceğiz. Şimdi bu derse kadarki birçok işlemi obje modunda yaptık arkadaşlar. Çünkü objelerin yüzeyleriyle değil, bütünüyle işlem yapıyorduk. Artık bireysel olarak objelerin üzerinde işlem yapmaya başlayacağımız için bu iki mod arasındaki farkları bilmeniz önemli. Çok sık kullanıyor olacağız bunları. Şimdi edit moda nasıl geçilir? Sol üstte Object Mode yazan kısma tıklıyorum. Burada çeşitli seçenekler açılıyor. İşte Edit Mode, Sculpt Mode, Vertex Paint ya da Weight Paint gibi. Şu dört moda daha sonraki derslerde değinmeye çalışacağız. Ama şu an için en önemlileri Obje Mod ve Edit Modu bilmeniz. Edit Moda tıkladığımızda gördüğünüz gibi ekranda bazı değişiklikler oldu. Bunlar nelerdir? Mesela hiyerarşi kısmında küpün sol tarafında bir ikon belirdi. Bu ikon küp nesnesi üzerinde Edit modda olduğunuzu gösterir. Bir objenin üzerinde Edit moddaysanız başka hiçbir şeyi seçemezsiniz. Mesela şu kamerayı seçmeye çalışırsanız Select Box modunda ya da herhangi bir modda da olur, Tweak modunda da olur. Tıkladığımızda obje üzerindeki değişiklikler hariç herhangi bir objeyi seçemiyoruz. Peki biz Edit moda nasıl hızlı bir şekilde geçiş yapabiliriz? Object moddayken objemi seçip Tab'a basarsam Edit mod seçeneğinin geldiğini görürüm. Yani bu obje üzerinde artık düzenleme yapabileceğiz. Peki biz bu düzenlemeyi kamera veya ışık gibi objelerde yapabilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Kamera, ışık gibi objelerde Edit mod yoktur. Sadece obje modu vardır. Çünkü bunlar düzenlenebilir objeler değil. Edit mod sadece belli obje türlerinde vardır. Primitif objeler, yani geometrik cisimler gibi. Ya da animasyon yaparken kullanacağımız kemik yapısındaki objeler gibi. Bunları zaten detaylıca göreceğiz. Şimdi objemize nasıl yaklaşıyorduk? View kısmından Frame Selected'a tıkladım. Birazcık uzaklaşalım. Tab'a bastım. Edit moda geçtim. Şimdi Edit moda geçtiğimizde ilk olarak buradaki nokta modu, yani Vertex modu seçili geliyor arkadaşlar. Blender'da veya herhangi bir 3 boyutlu modelleme programında biz geometrik cisimler üzerinde 3 farklı seçenekle işlem yapabiliyoruz. Birincisi nokta modu, vertex modu yani. Edge modu, yani kenar modu. Bir diğeri ise yüzey modu arkadaşlar. Yani face selection dediğimiz kısım. Bunların farklarını inceleyelim şimdi. Nokta moduna geldim. Küpümüzün köşelerini sadece seçebiliyoruz arkadaşlar. Mesela buradan Select Box'a geçersem burada seçebildiğim tek şey objenin köşeleri. Herhangi bir şekilde yüzeyi seçemiyorum ya da yüzey üzerinde işlem yapamıyorum. Select moda geçtiğimizde objenin kenarları üzerinde işlem yapmamızı sağlıyor. Yüzeye geçtiğimizde ise bu şekilde yüzeylerini seçebiliyorum. Peki biz ne tür işlemler yapabiliyoruz? Nokta moduna tıkladım mesela. Herhangi bir noktayı seçiyorum. Move seçeneğini açalım. Objeler üzerinde hareket ettirebildiğimiz gibi noktaları da bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Ya da y ekseninde. Yine tabii önceki derslerde anlattığımız tüm kısa yollar burası için de geçerli. Mesela G'ye basıp bu şekilde hareket ettirebiliyoruz noktamızı. Ya da G, X üzerinde sadece X ekseninde hareket etmesini sağlayabiliyoruz. Ya da mesela Edge modunu açalım. Herhangi bir kenara tıklıyorum. Bu şekilde kenarın ileri geri gitmesini sağlayabiliyoruz. Farklı şekilde objeler elde edebiliyoruz arkadaşlar. Yüzey moduna geçersek yine yüzey bazında işlem yapmamızı sağlıyor. Bir yüzeyi tamamen hareket ettirebiliyoruz bu şekilde.
Ya da mesela bir yüzey üzerinde seçiliyken nokta moduna geçersek bu yüzeyin tüm noktaları seçili şekilde geliyor. Yine face moduyla aynı işlemleri yapabiliyoruz. Ya da mesela şu transform kısmını tamamen açalım. Yüzeyimizi x ekseninde bu şekilde döndürebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya da z ekseninde biraz döndürelim. Objeleri bu şekilde manipüle edebilir ve üzerinde işlemler yapabiliriz. Ya da farklı bir nokta seçip bu şekilde hareket ettirebiliriz. Şimdi bu kısmın da kısa yollarından bahsedelim. Klavyenin numpad'inde değil de üst kısmındaki rakamlardan 1, 2 ve 3 tuşları seçim modunu değiştirmemizi sağlıyor arkadaşlar. 2'ye bastığımızda Edge Selection, 1'e bastığımızda nokta modu, 3'e bastığımızda ise yüzey moduna geçebiliyoruz. Mesela Shift'e basıp 1'e basarsam ne olur? Hem nokta modunda hem de yüzey modunda birlikte çalışabiliyorum. Ya da Shift'e basıp buraya gelip basarsam üçünü birden seçmiş oldum. 3 farklı görünüm üzerinde işlem yapabiliyorum. Edit moda geçince ekranda başka neler değişti dikkat edin. Mesela Vertex modu. Burada Vertex'e özel özellikleri, yani Vertex, Edge ve Face şeklinde buraya seçenekler geldi. Vertex modu zaten nokta modu demiştik. Nokta modu ile ilgili işlem yapmak isterseniz buraya tıkladığınızda Vertex üzerinde yapabileceğiniz tüm işlemler karşınıza çıkıyor. Detaylarına sonra değineceğiz yine. Edge kısmında da aynı şekilde ve Face kısmında da aynı şekilde. Ya da burada sadece Face seçiliyken sağ tıklarsanız burada yine yüzey üzerinde yapabileceğiniz işlemleri görüyorsunuz. Loop Tools'la başlıyor. Subdivide, Extrude Faces. Bunların hepsine değineceğiz. Şuradaki menüyle neredeyse birebir aynı. Şimdi bu kısımda anlatmak istediğim bir olay daha var arkadaşlar. Tab'a basıp Edit moddan çıkıyorum. Shift ve D ile objemizi çoğaltıp bu şekilde yana alıyorum. İki farklı objem var şu anda. Şimdi Shift'e basılı tutup merkezdeki objemi de seçiyorum. Tab'a basarsak bu şekilde iki objeyi Edit modda görüntülemiş oluyoruz. Şimdi hiyerarşi kısmına bakarsak burada iki farklı objemiz var ve ikisi de Edit modda. Yani biz iki farklı objeyi birlikte seçip Edit modda bireysel olarak düzenleme yapabiliyoruz. Ama iki farklı objenin yüzeyleri arasında ya da noktalar arasında herhangi bir etkileşim sağlayacak özellikleri kullanamayacağız. Sadece objeler eğer iki ayrı obje ise bireysel düzenlemeler yapabiliriz. Mesela şuna tıklayıp S ile büyütebiliriz. Ya da bunu rotate edebiliriz X ekseninde. Bu şekilde. Ayrı düzenlemelerde Tab'a basıp Edit moddan çıktığımızda değiştirdiğimiz özellikler uygulanmış oluyor. Ya da mesela iki objeyi Shift'e basılı tutarak seçip Tab'a basıyorum. Şuradan nokta moduna geliyorum. Buradaki birkaç noktayı seçelim mesela. Bunları G'ye basıp Z ekseninde birlikte hareket ettirebiliyorum. Ya da yine farklı editlemeler yapabiliyorum bu şekilde. Son olarak edit modda bahsetmek istediğim bir özellik arkadaşlar. Transform modundan çıkıp seçim moduna gelelim. Shift'e basarak birkaç noktayı şu şekilde seçelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir yüzeyi seçmiş olduk. 4 noktayı seçerek bir yüzeyin tamamını da seçmiş bulunduk. Sağ alt kısma gelirsem burada vert sayısı yazıyor. 16 üzerinden 4. Yani bizim şu anda üzerinde editleme yaptığımız objelerin toplamda 16 tane noktası var. Ve biz 4 noktayı seçmişiz.
Edge olarak da yine biz 4 noktayı seçerken aynı zamanda 4 kenarı da seçmiş oluyoruz. Ve biz bu 4 noktayı birleştirdiğimizde arkadaşlar bir tam yüzey üzerinde işlem yapmış oluyoruz. Toplam 12 yüzey varmış. Biz bir yüzey üzerinde işlem yapıyoruz. İstatistikler bölümünde bu şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Geliştirdiğiniz projelerde sıkça işinize yarayacaktır. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.